Elcometer boya kalınlık ölçer cihazı tavan ortalamasına bakılarak ölçülür. yüz on boyasız olan parçayı gösteriyor. yüz yirmi yine boyasız olan parçayı gösteriyor. Üst tarafta ince vernikli bir boya var. Aşağı kısmında daha macunlu bir boya var. Bu parçanın boyalı olduğunu gösteriyor. Burası boyalı. Diğer parça yüz on boyasız. yüz on boyasız. yüz on boyasız. Bu parçalarda boya yok. yüz yirmi, on mikron önemli değil. Bu parçada yüz on ince bir boya var. Şurada çizgi gelen yerlerde beş yüz mikronun üzerindeki ölçümdür. Yine çizgi yüksek değerde ölçüm yapıyor. iki yüz mikron yine boyalı olan parça. yüz kırk mikron ince boyalı parça. Ve yüz on mikron boyasız olan parça. Değerleri düşük geldiği zaman e, ince boyalar vardır. Bu elcometer'in demir ölçen cihazıdır. Demir ölçen cihazı e, bu şekildedir. Drop kısmında görüldüğü gibi ince bir boyayı gösterebiliyor. Alüminyum ölçen cihazları da diğer ürünlerimizdendir. Teşekkürler.